Ne baba?
Ne almışlar sana anneciğim? Merve teyzen ne getirmiş?
Yumurta.
Yumurta getirmiş değil mi?
Şişirdi yumurta.
Kinder Joy'un yumurtalarından getirmiş. Kaç tane var bunun içinde sence?
Şişirdi. Aç.
Hmm, bak burada yazıyor. Kaç tane varmış?
İki tane.
Üç tane varmış.
Üç tane.
Evet, üç tane farklı oyuncak varmış. Hadi açalım mı birlikte kutuyu?
Evet.
Hadi bakalım.
Ay. Yüz.
Teyzesi şimdi kutuyu açmasına yardım etti.
Bak hadi.
Açalım bakalım içindeki oyuncaklar neler çıkacak.
Aa, tamam.
Evet, hadi çıkar bakalım tek tek onları. Teyze de, teyzeye ver, teyze de oyuncaklarını çıkarsın sana, tamam mı?
Hepsini birden açıyor muyuz?
Oyuncaklarını açacağız teyzesi.
Hmm.
Oyuncakta da
Çikolatalarını sonra yeriz.
Hangisi oyuncak?
bu.
Tamam.
Evet, teyzesi açıyor içinden.
Wow.
Wow.
Palmiye. Ama sende vardı bu palmiye.
Wow.
Aa, palmiye çıktı.
Palmiye mi? Bu ne?
Teyze şimdi onu yapacak bize.
Uç. Aa, kuşmuş.
Evet, evet,
Kuş muymuş teyzesi?
Evet.
evet, tutmuş.
Evet teyzesi yap.
Hadi lütfen yap.
Yapar mısın teyzesi lütfen?
Yapar mısın lütfen?
Şimdi teyzesi yapacak.
Nasıl?
Nasıl yapacağını bulacak. Arkasında yazıyor teyzesi nasıl olduğu.
Ha, bu şeymiş. Kanatları varmış.
Evet.
Bana da. Bir de bir tane daha yumurta.
Bir yumurta daha var. Şimdi teyze kuşu yaptıktan sonra ikinci yumurtanın oyuncağını açalım, tamam mı anneciğim?
Bir tane daha son çizgi yumurta.
Son tane, bir tane daha yumurta var. Tam üç tane yumurta çıktı kutudan. Sen teyzeye teşekkür ettin mi?
Çizgi de.
Rica ederim teyzeciğim.
Sana da. Bak.
Teyzen ilk kuşu yaptı.
Oo.
Wow.
Şimdi ikinci oyuncağı açıyoruz.
Wow. Wow.
Evet. Bu da bizim kamyonumuz değil mi Ateş?
Wow. Evet.
Aa, bak araba var, üstüne koyabiliriz.
Araba.
Hangi araba bu?
İki tane.
İki tane araba çıktı. Kırmızı ve bordo.
Bu, bu bende motor.
O motor mu anneciğim? Olabilir.
Bu, bu motor bende.
Motormuş evet teyzeciğim.
Motor.
Evet.
Bu da bir araba.
Şimdi üçüncü oyuncağımızı da açalım teyzesi. Açıyoruz.
Bir, iki, üç.
Evet.
Oo.
Bir, iki, üç.
Wow, bu ne?
Açtık.
Aa.
Bunun içinden ne çıktı?
Bu ne?
Bakayım. Açıp bakayım.
Evet. Bu da kız çocuklar için bir oyuncak çıktı galiba.
Açıp bakayım mı?
Hayır.
Açıp bakayım.
Aç bak aşkım.
Hmm, döndürmeli bir şey çıktı.
Aç vereyim mi?
Teyzen yapsın mı onu sana?
Evet aşkım gidiyor.
Bakıyor mu?
Evet, teyzemiz şimdi bize üçüncü oyuncağımızı da yapıyor.
Bakayım. Bip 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 bip.
Arabamızı çekelim. Tam üç tane oyuncağımız oldu. Ateş sayalım mı hangi oyuncaklarımız var?
Ha, iki taneymiş.
Bir tane kuşumuz var. Çok güzel bir kuşumuz var.
Cici. Ama bu cici.
Civciv mi o? Kuşa benziyor ama civciv olsun. Hadi sen civciv diyorsun.
Tuz. Tuz.
Evet. Bir tane arabamız çıktı. Araba hatta iki tane çıktı içinden. Biri motor. Şöyle ben gösterebilir miyim anneciğim?
Bir de araba.
Şöyle bir motorumuz.
Bir de araba.
Şöyle bir tane de kırmızı arabamız çıktı.
Ha mu mu.
Bu da civciv kuşumuz.
Ne acaba? Evet.
Evet.
Ne yapmadı daha meyve?
Bu da
Meyve teyze ne yapmadı?
bu üçüncüyü teyzen yapmamış. Neden yapmadın teyzesi acaba?
Cemal yaptı çünkü.
Durun ben bir yapayım bunu. Bu üçüncü oyuncağımızda iki tane ya küçük yapabiliyormuşuz ya da bir tane büyük yapıyormuşuz.
Gitti.
Sanıyorum buna frisbee deniliyor. Böyle atıyorsun geri geliyor değil mi anneciğim?
Evet.
Oyuncaklarını sevdin mi? Merve teyzeni bir öper misin? Teşekkür eder misin ona? Bay bay.
Bay bay.